Bazı zindanların duvarları yoktur, sadece alışkanlıklar vardır ve belki de en acı veren şey, o zindanın bekçisinin sizin anneniz olduğunu fark ettiğiniz andır. Ece için bu farkındalık 42 yaşında geldi. Tıp fakültesini birincilikle bitirmiş, yüzlerce kalbi kurtarmış, başarılı bir kardiyolog olarak yaşadığı evde kendi annesinden dışarı çıkmak için izin almak zorunda kaldığı bir sabah vakti anladı her şeyi. Sabahın köründe Ece beyaz önlüğünü giyinirken annesi Sevim Hanım her zamanki gibi kapıda belirmişti. Gözleri kızının her hareketini takip ediyor, dudakları onaylamadığı her ayrıntı için hazır bekliyor gibiydi. 68 yaşındaki bu kadın evindeki her nefesi kontrol etmeyi öyle bir içselleştirmişti ki artık bunun normal olduğuna inanıyordu ve kızının da böyle inanmasını bekliyordu. Babası öldüğünden beri geçen 3 yıl boyunca bu kontrol daha da sıkılaşmış, Ece'nin hayatının her saniyesi annesinin süzgecinden geçer olmuştu. Derya ise 12 yıl önce evlenip İstanbul'a yerleştiğinden beri bambaşka bir dünyanın insanı gibi yaşıyordu. Annenin altın kızı, göz bebeği, her zaman haklı olan, her zaman güzel davranan, mükemmel olan kız. Ece ne kadar başarılı olursa olsun, ne kadar çabalarsa çabalasın, Derya'nın gölgesinden hiç çıkamamıştı çünkü Sevim Hanım öyle kurmuştu bu oyunu. Narsist bir annenin en büyük dehası size zincirleri takarken bunların sizi koruduğuna inandırabilmesidir ve Ece yıllarca bu zincirlerin ağırlığını sevgi sanmıştı. Her sabah hastaneye giderken annesine nereye gittiğini, ne zaman döneceğini söylemek zorundaydı. Akşam eve döndüğünde ise gününün her dakikasını hesap vermek, hangi hastayı gördüğünü, kiminle konuştuğunu, öğle yemeğinde ne yediğini bile anlatmak zorundaydı. Sevim Hanım bu sorgulamaları öylesine doğal bir tonla yapıyordu ki, sanki merak ediyor, sanki ilgileniyor, sanki seven bir anne olmanın gereğini yerine getiriyordu. Oysa gerçek bambaşkaydı ve Ece bunu biliyordu ama kabul etmeye korkuyordu çünkü kendi annesinin kendisini sevmediğini kabul etmek hayatının temelinin çökmesi demekti. Sevim Hanım'ın sorduğu her soru aslında bir kontrol aracıydı, verdiği her öneri aslında bir emirdi, gösterdiği her ilgi aslında Ece'nin hayatını ele geçirmenin bir yoluydu. Ece'nin arkadaşları zamanla uzaklaşmıştı çünkü annesi her birini uygun bulmamış, eleştirmiş, Ece'nin onlarla görüşmesini öylesine zorlaştırmıştı ki sonunda Ece vazgeçmişti.
Şimdi hastanedeki meslektaşları dışında kimsesi yoktu ve onlarla bile mesafeli kalmak zorundaydı. Çünkü Sevim Hanım kızının kendisinden başka birine yakın olmasına tahammül edemezdi. Bir gün Ece'nin telefonu çaldığında Ece ameliyathaneden yeni çıkmıştı, elleri hala titriyordu. 6 saatlik kalp ameliyatının yorgunluğu kemiklerine kadar işlemişti ama eve gittiğinde annesine bunu anlatamayacağını biliyordu. Çünkü Sevim Hanım dinlemeyecekti. Onun yerine Derya'nın İstanbul'daki yeni evinin dekorasyonundan, torunlarının okuldaki başarılarından, Derya'nın ne kadar kusursuz bir anne olduğundan bahsedecekti. Ece koridorda dururken telefonun ekranında ablasının adını gördü, açmadı, açamadı çünkü içindeki öfke son günlerde öylesine büyümüştü ki sesini duyduğunda kontrol edemeyeceğinden korkuyordu. Derya arıyordu çünkü annelerinin doğum günü yaklaşıyordu ve her yıl olduğu gibi bu yılda organizasyonu Ece'nin yapması bekleniyordu. Derya sadece gelip eğlenecek, hediyesini verecek, annesinin sevgisini alıp gidecekti. Ama tüm hazırlık, tüm yorgunluk, tüm sorumluluk Ece'nindi. Geçen yıl Ece pasta siparişini unutmuştu. Annesinin hayal kırıklığı öylesine yıkıcı olmuştu ki Sevim Hanım tam 3 hafta Ece ile düzgün konuşmamış, her fırsatta bu hatayı yüzüne vurmuştu. Derya olsaydı böyle bir hata yapmaz diyordu sürekli. Şimdi Ece elindeki telefonla koridorun ortasında dururken içinden bir ses çığlık atıyordu. Kaç, uzaklaş, kurtar kendini diye ama ayakları yerinden kımıldamıyordu çünkü annesinden uzaklaşmak Derya'yı kaybetmek demekti ve kız kardeşine hala umutla bağlıydı. Belki bir gün Derya görecekti, belki bir gün Derya anlayacaktı, belki bir gün Derya ona sahip çıkacaktı. Ama olmuyordu, hiç olmamıştı ve Ece bunu biliyordu. Yine de telefon çalmayı kestiğinde rahatlamış ama aynı zamanda içi boşalmıştı çünkü ablasının onu aramaktan vazgeçmesi de bir kayıp gibi hissettiriyordu kendini. Ece'nin hayatında bir şeylerin değişmesi gerektiğini anladığı an, hastanedeki genç bir asistanın ona sorduğu basit bir soruyla geldi. Ve o soru öylesine masum, öylesine doğaldı ki Ece'nin içindeki tüm duvarlar bir anda sallanmaya başladı. Asistan sormuştu, neden hala evlenmediğini, neden ailesinin yanında yaşamayı seçtiğini, başka şehirlerde iş teklifleri almadı mı hiç diye ve Ece cevap verememişti çünkü aklına gelen her cevap bir yalandı, bir mazeretti, gerçek ise söylenemeyecek kadar utanç vericiydi. 42 yaşında bir kadın nasıl söylerdi ki, annesinin izni olmadan hiçbir karar alamadığını, evlenmek istediği birkaç kişi olduğunu ama annesinin hepsini uygunsuz bulduğunu. Yurt dışından gelen iş tekliflerini annesinin gözyaşlarıyla reddetmek zorunda kaldığını.
O gece eve gittiğinde Sevim Hanım her zamanki gibi kapıda bekliyordu. Gözlerinde o tanıdık kontrol ışığıyla, dudaklarında o hafif hoşnutsuzluk ifadesiyle. Ece ilk kez annesine bakarken gerçekten gördü onu. Sadece bir anne değildi karşısındaki, bir vampir gibiydi. Ece'nin hayatını, enerjisini, gençliğini emmişti yıllarca. Ve hala doymuş değildi. Sevim Hanım sordu, bugün neden geç kaldığını, kiminle konuştuğunu, o genç doktorun kim olduğunu. Çünkü hastane önünden geçerken görmüştü onları konuşurken. Ve Ece o anda fark etti ki annesi sadece evde değil, dışarıda da onu izliyordu, kontrol ediyordu, hayatının her anına sızmıştı. Ece ilk kez karşı koymayı düşündü. İlk kez söylemek istedi ki artık yeter, artık kendi hayatımı yaşayacağım ama ağzından çıkan sadece alışılmış, itaatkar cevaplar oldu. Çünkü 42 yıllık alışkanlıklar bir gecede kırılamazdı. Yatağına uzandığında ise gözyaşları geldi, sessizce, acıyla ve o gece Ece bir karar verdi. Küçük bir karar, belki de anlamsız bir karar ama ona göre devasa bir adımdı. Yarın Derya'yı arayacak ve ilk kez, gerçekten ilk kez ablasına gerçeği söyleyecekti. Ertesi gün Ece hastaneden çıktığında Derya'yı aramak yerine kendini bir kafede buldu. Annesine söylemeden, izin almadan, hesap vermeden ve bu küçük isyan öylesine heyecan verici, öylesine korkutucuydu ki elleri titriyordu kahve fincanını tutarken. Telefonu önünde duruyordu, Derya'nın numarası ekranda parlıyordu ama aramaya cesaret edemiyordu çünkü ne söyleyeceğini bilmiyordu. Yıllardır biriktirdiği acıları, haykırmak istediği çığlıkları nasıl kelimelere dökecekti? Nasıl anlatacaktı ablasına annesinin kendisini yok ettiğini, ikisi arasına nasıl duvarlar ördüğünü? Sonunda aradı ve Derya'nın sesi telefonda o tanıdık mesafeli tonla geldi. Sanki Ece'nin araması bir görevmiş gibi ve Ece o anda anladı ki Derya zaten biliyordu, belki her zaman bilmişti ama görmezden gelmeyi seçmişti. Çünkü ona daha rahat geliyordu, altın kız olmak, annenin favorisi olmak ona bir güç veriyordu. Ve bu gücü kaybetmek istemiyordu. Ece yine de konuşmaya başladı. Sesi çatallanıyor, kelimeleri birbirine karışıyordu ama anlattı. Annesinin onu nasıl kontrol ettiğini, nasıl yalnızlaştırdığını, nasıl her gün biraz daha küçülttüğünü ve konuştukça sesinde biriken öfke daha da belirginleşiyordu.
Derya'nın cevabı ise Ece'nin kalbini parçaladı. Çünkü ablası ona abarttığını ve annelerinin yaşlı bir kadın olduğundan sadece onunla ilgilenip biraz fazla korumacı davranmış olabileceğini söyledi. Ama bu sevgiden geliyor, sen de biraz daha anlayışlı olsan her şey daha kolay olur dedi. Ve Ece telefonu kapatırken anladı ki Derya asla onun yanında olmayacaktı. O akşam eve gittiğinde annesi her zamankinden daha sinirli, daha suçlayıcıydı, nerede olduğunu sordu, neden telefonlarına cevap vermediğini sordu ve Ece ilk kez, gerçekten ilk kez ona cevap vermedi. Odasına gitti ve ilk kez gerçekten düşündü kaçıp uzaklaşmayı. Ece'nin sessiz isyanı Sevim Hanım'ın gözünden kaçmadı. Çünkü narsist bir anne kontrol kaybetmeye başladığını hisseder hissetmez saldırıya geçer. Sevim Hanım tam da bunu yaptı. Ertesi sabah Ece'yi uyandırdığında sesi her zamankinden daha sert, daha kırıcıydı. Dün neler yaptığını, kimlerle görüştüğünü sordu. Ece'nin sessizliğini bir suç gibi suratına vurdu ve sonra en acı veren silahını çekti. Derya'yı. Derya'nın ne kadar düzenli bir hayatı olduğundan, ne kadar sorumlu bir insan olduğundan, annesini asla endişelendirmediğinden bahsetti. Ece orada, sabahın köründe annesinin zehirli sözlerini dinlerken bir şey kırıldı içinde, artık dayanamayacak kadar yorulduğunu anladı. Hastaneye gittiğinde başhekimi ziyaret etti ve yıllardır düşünmediği bir şeyi sordu. Yurt dışındaki iş teklifleri hala geçerli miydi, yeni fırsatlar var mıydı ve başhekim şaşkınlıkla baktı ona. Çünkü Ece yıllardır böyle bir talep göstermemişti. Hep annesinin yanında kalması gerektiğini söylemişti. Ama şimdi gözlerinde farklı bir ışık vardı. Kararlılık mı, çaresizlik mi, belki ikisi birden. Başhekim söyledi ki Almanya'dan bir teklif vardı. Prestijli bir hastane, iyi bir maaş, yeni bir başlangıç. Ece o anda bildi ki bu onun kurtuluş biletiydi ama almaya cesaret edebilecek miydi? Annesinin öfkesine, gözyaşlarına, manipülasyonlarına dayanabilecek miydi? Eve döndüğünde annesi misafir ağırlıyordu, komşu kadınlar oturmuş, Sevim Hanım onlara kızlarından bahsediyordu. Derya'dan övgüyle, Ece'den ise o tanıdık hayal kırıklığı tonuyla. Evlenemeyen kızı, yalnız kalan doktoru, zavallı Ece'si. Ece koridorda dururken duydu bu sözleri, duydu annesinin kendisini başkaları karşısında nasıl küçülttüğünü, nasıl acınası biri gibi gösterdiğini. Ve o anda öfkesi zirveye çıktı, salona girdi, baktı annesine doğru.
İlk kez ben zavallı değilim, ben başarılı bir doktorum ve belki de yakında burada olmayacağım, belki de kendi hayatımı kurmaya gidiyorum dedi. Sevim Hanım'ın yüzündeki ifade öyle bir değişti ki, şok, öfke, panik hepsi bir arada belirdi gözlerinde. Sevim Hanım'ın gerçek yüzü, Ece'nin Almanya teklifini kabul edeceğini söylediği gece ortaya çıktı. O gece Ece, annesinin sevgisinin aslında hiç sevgi olmadığını, sadece sahiplenme, kontrol etme ve kullanma olduğunu en çıplak haliyle gördü. Misafirler gittikten sonra Sevim Hanım sessizdi, öylesine sessizdi ki Ece korktu. Fırtına öncesi sessizlikti bu ve gerçekten de fırtına koptu. Annesi aniden çığlık atmaya başladı, "Nasıl yaparsın bunu bana?" diye. "Ben seni büyüttüm, okuttum, her şeyimi sana verdim ve sen beni terk mi edeceksin?" diye haykırdı. Ama Ece fark etti ki annesinin gözyaşları gerçek değildi, sahte, hesaplanmış, manipülatifti. Tıpkı yıllardır kullandığı tüm duygusal silahlar gibi. Sevim Hanım ağlamaktan dramatik çığlıklara, oradan suçlamalara geçti. Ece nankördü, bencildi, annesini öldürmek istiyordu çünkü o giderse Sevim Hanım yapayalnız kalacaktı. Ece o anda sordu, "Peki Derya, o nerede? Neden Derya gidebilir de ben gidemem?" diye. Ve annesi o soruya verdiği cevapla tüm gerçeği açığa vurdu. Derya farklı dedi. Derya güçlü, Derya kendi hayatını hak etti ama sen zayıfsın, sen bana muhtaçsın, sen bensiz yapamazsın dedi. İşte o anda Ece anladı, annesi onu zayıf görmüyordu aslında, tam tersine Ece'yi zayıf tutmaya çalışıyordu. Güçsüz kılmaya çalışıyordu çünkü güçlü bir Ece, bağımsız bir Ece olurdu, bu da Sevim Hanım için bir tehditti. Gece ilerledikçe Sevim Hanım tüm taktiklerini denedi. Önce ağladı, sonra hastalandı, göğsünün ağrıdığını söyledi. Ece'nin doktor olduğunu hatırlatırcasına bir kalp krizi geçireceğini ima etti. Sonra öfkelendi. Ece'ye bağırdı, onu değersizleştirdi, orada çalışamayacağını, başarısız olacağını, geri dönmek zorunda kalacağını söyledi. En sonunda tehdit etti. Eğer Ece giderse bir daha onunla konuşmayacağını, Derya'ya da söyleyeceğini, ailede istenmeyen biri olacağını söyledi. Sabaha karşı Sevim Hanım tükenmiş gibi yatağına gitti ama Ece biliyordu ki bu bitmemişti. Annesi daha büyük silahlar çıkaracaktı ve en büyük silah Derya'ydı. Çünkü Sevim Hanım biliyordu ki Ece'nin tek umut bağladığı kişi ablasıydı ve o bağı kopartmak, Ece'yi tamamen yalnızlaştırmak için Derya'yı kullanacaktı. Ece'nin Almanya'ya gitmesine 2 hafta kala Sevim Hanım en ağır hamlesini yaptı ve Derya'yı İzmir'e çağırdı. Telefonda ağlayarak kalbi dayanmıyor diye, küçük kızı onu terk ediyor diye.
Derya geldi, geldi çünkü annesinin çağrısına hayır diyemezdi. Altın kız olmanın bedeli buydu, sorgulamadan itaat etmekti. Derya eve girdiğinde Ece'ye bakmadı bile, doğruca annesinin yanına gitti. Sevim Hanım orada, iki kızının arasında yıllardır kurduğu oyunun finalini sahneledi. Ece'yi suçladı, bencillikle, nankörlükle, annesini ölüme terk etmekle suçladı. Derya dinledi, inandı çünkü inanmak istiyordu. Gerçeği görmek, kendi ayrıcalıklı konumunu sorgulamak demekti. Ece, annesinin her sözünde Derya'nın gözlerinin nasıl değiştiğini gördü, nasıl soğuduğunu, nasıl yargılayıcı bir ifade aldığını gördü ve o anda anladı ki ablasını kaybetti. Belki de hiç kazanmamıştı çünkü Derya hep annenin yanındaydı, hep öyle olacaktı. Derya konuştuğunda sesi sertti, soğuktu. Ece'ye dedi ki, sen doktorsun, en azından biraz daha düşünebilirdin, annemizin sağlığını, annemizin yaşını. Biz başka şehirdeyiz, sen buradayken bile zor bakıyor kendisine, sen gidersen ne olacak dedi. Sevim Hanım orada, kızlarının arasında oturmuş, zafer dolu gözlerle Ece'ye bakıyordu çünkü planı işlemişti. Derya'yı silah olarak kullanmış, iki kız kardeşin arasındaki son ince bağı da koparmıştı. Ama Ece bu sefer teslim olmadı, içindeki ses daha güçlüydü artık. Yıllardır susturduğu ses haykırıyordu, kaç kurtar kendini, yoksa burada öleceksin diye. Ece konuştu, sesinde bu sefer ne titreme vardı ne çaresizlik, sakin bir sesle anlattı Derya'ya. Yıllardır neler yaşadığını, annesinin onu nasıl kontrol ettiğini, nasıl yalnızlaştırdığını, nasıl Derya ile aralarına duvarlar ördüğünü. Konuşurken gördü ki Derya dinlemiyordu bile. Karar vermişti çoktan Ece'yi suçlamaya, anneyi savunmaya. Derya kalktı gitmek için. Ece'ye son bir bakış fırlattı. Bu bencillik dedi. Sen sadece kendini düşünüyorsun dedi. Ece o anda bıraktı ablasına sarılma umudunu. 2 hafta sonra Ece uçağa bindi. Sevim Hanım havaalanına gelmedi. Derya arayıp veda bile etmedi ama Ece özgürdü. İlk kez gerçekten özgürdü ve özgürlüğün bedeli ne kadar ağır olsa da artık buna değdiğini biliyordu. Şimdi siz de düşünün, belki sizin de hayatınızda böyle biri vardır. Sizi iki arada bir derede bırakan, gerçeği görmek istemeyen biri. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.